Kuşatan Allah yücedir. Kuşkusuz ki kesin dönüş onadır. Allah'ın izin verdiği zamanda, fırsat verdiği, bıraktığı zamanda azgın herkes azgınlığın derecesine göre bir sertlik de düşer. Düşüşü de o şekilde olur. Allah kimilerine yani çok az kişi bu esnada iman minderine sarılır ki o düşüşte yine Rabbinin o rahmetiyle, o Erhamer Rahimin olan Rabbinin merhametiyle yine korunmuş olur. Ama bunu yapmak için bir akıl lazım. Akıl, o başta biraz akıl kalması gerekir. İşte o azgınlık zamanındaki o şeyler, o nefsin arzu ettiği o şehvet duygusu, o açlık, o mal, o dünya hırsı bir kemirgen, yani bütün kemirgenlerin ötesinde bir şekilde hiçbir kemirgenin kemiremeyeceği derecede aklı kemirir. Ve akıl diye bir şey bırakmaz. Ve çoğu insanda zaten Allah bu süreyi son saniyeye kadar verir. Kimilerine daha önceden bir sürü uyarı niteliğinde şeyler de verir. Ama kimilerini tamamen lanetler ve son saniyeye kadar, o meleklerin geldiği zamana kadar o süresini uzatır. Şey süresini, bela süresini durup o düşünme süresini. Çünkü onların azgınlığı o kadar şiddetli, o kadar lanetlenme sebebi ki, o kadar Allah'ın nefretle, öfkeyle bakma sebebi ki Allah onların düşüşünü artık o ölümle beraber başlamasını istiyor ve o ölüm o cehennem çukuruna kadar giden bir düşüş kesin ve oradan da helakı gözlediği bir yer. Ama kimileri önceden bu dünyada düşüşler yaşar birçok defa ama o en azgınlar dahi o en azgın noktaya çıkmadan önce bir uyarı niteliğinde bir sürü olay yaşarlar ki ona karşı o yine azgınlıklar tercih ettikleri için Allah esasında onların daha beter azgınlaşmasına müsaade verir. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimetini tamamlasın. Akşamın arefesindeyiz. Ciddi anlamda akşam la gündüzle gecenin yer değiştiği zamanda çok çok büyük ibretler vardır. İbret almayı bilenlerin nazarında bir Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle söylediği İbrahim Aleyhisselam, yani İbrahim suresini konuşmaya devam edelim. Hızlıca konuştuğumuz yerleri tekrar edelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya buralar tekrar etmemiz o kadar önemli ki şu ayetler. Çünkü burada devasa, devasa hem bizim şu risaletimizin delillerini çok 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 büyük bir delil var. Mesela şu 4, İbrahim 4, Çok ince düşünen kimse için kesin bir şekilde son Resulün gelmediğini ve kesin bir şekilde geleceği, ancak insanların bütün kavimleri kendi diliyle Resulü işitecek. Resulü kendi diliyle, yani ne demek kendi diliyle? Resulü işitiyor ve doğrudan anlıyor. Yani bunu bir tercüman aracılığıyla da olsa bu aynıdır ama önemli olan Resulü, o kavim Resul geldi, işitiyor, duyuyor, görüyor. Bu ayet bize bunu söylüyor. O son Resul yani geldiğinde son risalet, bunun artık bu tamamlanması gerekiyor. Bu tamamlanmasa işte geçen hiçbir İsa Aleyhisselam için son Resul dediler. Ne değiş? Çoğunluk bunu diyor onda. İşte Muhammed Ahmet Aleyhisselam için öyle diyorlar. Keza Yusuf Aleyhisselam vefat edecek Firavun'un kavmi o kadar azgın bir duruma gelmesinin temel sebeplerinden bir tanesi kesin bir şekilde bir daha Resul beklemiyorlar ve Allah'ın o şey geleni de büyücü, üçkağıtçı, o bu bir sürü şey konduruyorlar. Resulü kondurmuyorlar çünkü şeytan onları ciddi anlamda o azgınlaşmalarından nihayette Allah onlara o işte o son saniyeye kadar o süresini uzatıp o şiddetle baktığı o ameli sürdürdükleri için Allah'ın en aşağılık böyle en uç noktada düşüşü en sert olacak kişinin Allah'ın kurduğu tuzağı bize gösteriyor. Subhanallah, o varlık içerisinde sefa sürüyor, kendi ilahlığını ilan edecek kadar bir kudretin olduğunu zannediyor. Oysa Allah tuzağın en büyüğünü ona kurmuştur. Yani tuzak kurmak Allah onu o hiç anlamadığı yerde o kendi ameliyle onu yakalaması, kendi kendine o kuyusunu kazmasını önünü açması, hikmetle bunu yapması. Elif, Lam, Ra, Ahmet Aleyhisselam, Rahman Kur'an'ı öğretti. Kime? Ahmet Aleyhisselam'a. İsa Aleyhisselam müjde verdiği ismiyle kitabı öğretti, insanı yarattı ve ona da beyanı öğretti. Lam, el kitabın muhatapları Ahmet ile Raşid üzerinize Allah'ın takdiriyle ayetler okuyan ismi ismime benzeyecek dediği zaten ortak ismimizi biliyorsunuz. Kitap biz Rabbimiz Elif Lam Ra'ya indirdik diyor bunu. Bak kim ne için Aziz Hamid hamd edilmeye layık galibin yoluna Rablerinin izniyle insanları çıkarmak, zulümattan nura çıkarmak için sana indirdiğimiz bir kitaptır. Allah o ki göklerde göçe ve yerdeki şey onundur. Vay kafirlerin haline, şiddetli bir azaptan dolayı onlar dünya hayatını ahiretin üzerine tercih ederler ve Allah'ın yolundan alıkoyarlar ve onun eğriliğini isterler. İşte uzak bir sapıklık içerisinde olanlar onlardır. Bu Muhammed'i işte Hilafeti Muhammediye zımbırtısı, onun da yakında o çürük yolu Allah'ın izniyle dağılacak. Toplamaya devam etsin. Toplayabildiği kadar etrafında insan, akıl sahipleri oradakiler uyanacaklardır gerçeği gördüklerinde. İki yüzlülüğün gerçek anlamda yalanın, gerçek anlamda uydurmanın içerisine bir hale düşmüş. Çok çok kötü bir şekilde tuzağa yakalanmış ve Allah'ın yolunu ciddi anlamda eğriltiyor. Yani durum o kadar vaziyet. Bugün izledim, etrafında birkaç şey toplamış. Böyle Allah'ım sana sığınırım dedim. Yani böyle bir rezilliğin içerisinde düşüp kendime o kadar büyük bir kendi elimle zulüm toplamak nasıl bir beladır ya Rabbi? Nasıl bir beladır? Düşünebiliyor musun ya? Yarın ona her biri o kadar büyük bir zulme dönüşecek olan şeyleri bugün patır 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 insanlara söylüyor. O içi doğru mu yanlış mı? Sanki gitmiş peygambere, Allah'ın Resulü'nü dinlemiş böyle gelmiş. İnsan kendi dinlediği dahi <laughs> kayıt altında olmasa şüphe eder. Der ya dinledim ama acaba, değil mi? Kendi dinlediğimizde kaç tanesini doğru hatırlıyoruz, söylüyoruz ki? Konuşuyor da konuşuyor, görmüş Resulü adına. Yani o kadar iftira, o kadar yalan, o kadar şey doldurmuş ki. İşte bizim kitabımız, hakemimiz Kur'an'dır. Bu yüzden biz Kur'an'ın hakeminin dışına çıkarsak arkadaşlardan isteyenler var. Böyle işte hadislerden, sözlerden delil isteyenler. Oradaki doğru olan bütün hadislerin uymaması diye bir şey yok. Onlar size her biri size bir rahmettir. Yani mesela bir nişan olduğu, yüzünün sağ tarafında bir nişan olacağını söylüyorlar, örnek veriyorum. Çeşitli şekilde. Bir tanesi de demiş işte şey yapma, kasten kekelemeye çalışma. Yani bu konuda ben hadisleri takip ettiğim bir şey yok. Bu Allah'ın bana emridir. Ben yani beni kitabı hakem tutmayı Rabbim bana zaten gösteriyor. Bozulmamış kitap varken içine Allah'ın fitne katmasına müsaade verdiği yere ne gideyim, insanlar oraya neler sokuşturuyorlar, neler sokuşturuyorlar. Yani tamamen hevalarına göre şeyhini, işte amirini, memurunu, inandığı adamı peşine takılmak, kendisi de kenarda az bir faydalanmak için neler uyduruyorlar. Ya yalancı şahitlikler bini bir para. Yani o kadar insan toplanmış, onun kabul ediyor halifemizsin diye. Yani neye inandıklarını bilmiyorlar. Bu derece vaziyet kötü ve Allah'ın yoluna eğrilten bir sapkın ciddi anlamda. O da merak etmeyin yani o bu konuda dertlenen arkadaşlar var. Gerçekten ciddi bir fitnedir ama esasında bu risalete esas Allah her şeyi bir ilimle yapıyor ve tam <laughs> olarak subhanallah bugün mesela diyor ki seni diyor uzun videolar çekiyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun diyor, işte anlamıyoruz ve bunlar siz anlamak yerine siz derhal yani ciddi almıyorsunuz, ciddi bir şekilde doğru söyledim, daha idrak etmekten uzak olduğunuz için hemen vız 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 hızlı hızlı geçsin, hemen anlayalım, Zaten nefis esas şeyden dışlamaktan yana ağır, ağır gelir bir insanın itaat etmek ya da yani o kendi itaat, zaten Allah'ın Resulüne itaat etmek rahmettir, sevinç sebebidir ama nefis bunu uzak durur. Nihayetinde buna değer vermeniz lazım. İçtenlikle dinlemeniz lazım, düşünmeniz lazım, iyilik yapmanız lazım ve daha ötesi. Bugün çok değerli bir kardeşim inşallah gerçeği yakında görür. Seni işte gördüm sabah 2 saatten beri işte paylaşımlarına bakıyorum, videolarını izliyorum. Yani bayağı da subhanallah yakın bir şey var. Sadece Allah'a güveniyorum. Hiç kimsenin demesine bakmıyorum dedi kıymetli kardeşim. İnşallah gerçeği bulur. Rabbimiz zaten kalplerde olanı bilir ve müminleri gerektiği zaman kavuşturan odur. Müjde olsun ki yani bu Rabbimizin bir lütfudur. Hiçbir Resulü Allah itaat edilmesi, tanınması dışında göndermiş değildir. Bu zamanı elbette ki Allah bilir. Bu şu anda gelişimin son sürat, yani çok yoğun bir şekilde devam ettiği zamanlarda Resul, ben kendi hayatım zaten karanlığın içerisindeki bana bilmediğim yolumu öğreten Rabbim oldu. Bu halde o karanlığı dağıtacak zaman, o bilgi, o mücadele gerekir. Şimdi onun içerisinde ve gün gün yaklaşıyor. Yani insanların dikkate alması olsun, yani artık mesela insanlar ilk zamanlar o uzak durdukları için mesela birçok insan o uzak durmanın hala o boş gururu, aslında benim böyle bir gurura kapılmam söz konusu değil. Siz de ne yaşadıysak yaşadık, hatta hakaretten küfre kadar gittiyse bile konu, ben Allah için bağışlamayı Rabbim için kar sayarım. Sizden de istirhamım, beklentim budur. Yani şeytan önce aldatır, sonra daha da zaten işten geçti der mesela. Günah, örnek veriyorum, günaha sürükler adam. Allah der ki ey kendileri aleyhine aşırı giden kullarım, ne kadar haddinizi aşmış olursanız olun, Rabbiniz hakkında Rabbinizin rahmeti hepsinden büyük der. Ama şeytan zaten sen kaybettin der ve o mesela bir geçmişte yaptığı günahları mesela şey yaparak çok daha beterini yapmasına teşvik eder. O da der zaten varsa da kaybettim der, o olmasın der. Bu sefer olmaması için kendince o şeyini rahatlatmak için bu sefer bahane sebep arar. Şeytan ona yalan verir, oradan bulur zaten imtihan gereği Allah izin verir bir takım zanlara sanlara. İşte o daha beter sapar. Yani biz şimdi kimi arkadaşlar uçtan uçtan takip ettiğini bazen paylaşanlara da tanık oluyorum ama ciddi anlamda o zaman ilk zamanlardaki o tepki, o belki hor görme, o belki şey, belki münakaşamız, belki şeyimiz, münazaramız, belki Dalaşımız, yani şeyimiz, kavgamız, gürültümüz yani haşa şey gibi elbette yani insan insanlıktan çıktığı zaman yani o it dalaşı da boşuna değildir yani. İnsan gibi yapmadığımız zaman bunu insan kendine kondurmaz bunu ama sen Allah bütün hayvanları, bütün bu aciz insanları, bütün mahlukları boşuna yaratmamış. Sen değerli olmanın formülünü vermiş. Bak çok önemli bu. Bir de bak mesela it, kuduz, it örneği verir Allah. Mesela bir sürü örnek verir. Yani yuvası örümceğin yuvasına benzer. İşte eşeklerin sesi der. Neden verir bunları? Yani bunları örnek gözümüzün önünde örnek verir. Allah dilerse eşeğin en güzel sesi eşeğe veremez mi? Niye vermesin yani? Dilerse örnek veriyorum iti çok daha şey hastalık, kuduz, bütün kötülüklerden arındırıp yaratamaz mı? Yaratır. Bunlar neden verir gözümüzün önüne? Bak siz de böyle olursunuz eğer o size verilen değerleri bilmezseniz sizin asıl düştüğünüz durum bu olur ama siz bunun bilincinde dahi olmazsınız. O kadar beter düşersiniz ama o it, o Allah onu öyle yarattı. Onun bir mesuliyeti yok. O eşeğin bir <laughs> mesuliyeti yok. O bağırmasından dolayı rahatsız ediyor. Sen bağırdığın zaman mesulsün. Çünkü sen biliyorsun o çirkin bir şey, yanlış bir şey, insan rahatsız eder. Allah hoş görmez. Allah'ın emri var. Ya hala ezan belki birazdan gene üzerimize şahit olacak. Arefedeyiz. Yine bağıracak. Niye bağırıyorsun kardeşim? Yani Allah çirkin görüyor, çirkin buluyor, eşek sesi olarak veriyor. Sen bas bas bağırıyorsun. İnsan rahatsız oluyor, olmuyor. Yani çok önemli. Sen Allah'a orada o yumuşak bir sesle en güzel şekilde davet edip insanları bugün bir avaz çıktığı kadar bağırdığı zaman sana dünyanın en güzel sözünü söylese bari, dünyayı en çok mutlu olacağın şeyi söylese dahi ki onlar Allah'ın ayetidir bilen için de. Yine ne olursun? Rahatsız olursun. Niye böyle yapıyorsunuz? Bak bu güzel yumuşak okunan şeyleri insan dinlemeye doymuyor değil mi? Böyle olun. Yani çıkın en güzel şekilde, en yumuşak şekilde böyle o tizler, o bağırlar, o şeyler, onlar var ya. Gerçekten siz iyi bir şey yaptığınızı zannediyorsunuz. Zaten dininizin içini doldurmuşsunuz hurafe. Namaz kılıyorsun. Namazın sonunda adam salavat adı altıyla peygamberden şefaat dileniyor. Ve dinine şirk koyuyor. Diyor ki ben günahım bağışlayacak diyor. Peygamber günahıma sebep olacak diyor. Allah'tan başka günah bağışlayacak yokken, Allah'tan başka kurtarıcı yokken o bu bilinçle bunu yapıyor. Belki orada yaptığı şey masum bir şey. İçin sadece dua ediyor aslında Allah'ın Resulüne. Güzel bir ahlak. Hepimiz birbirimize dua edelim. Evet, bunda bir şey yok. Eğer içinde o sadece dua için olan, dua manasında olanlar için söylüyorum. Ama o bunu bilmiyor. O diyor ben bunu okuyorum, peygambere bana şey yapacak, yardım edecek. Ve bilmeden şirk koşuyor dinine. İşte bu çok çok zaten dini bozmuşsunuz. Daha daha beter Allah'ın kitabı ortada tutuyor. Salatında namazı sesini yükseltme, bu hep bütün sohbetlerimiz, konuşmalarımız için de geçerli. Namazın için de geçerli. Bir numaralı salatın en önemli şeyi.
noktalarından biri. İkame, salat-ı ikamenin. Yani salat-ı ikame Allah'ın bütün o buyruklarının hepsinden başlayıp hakim kılma mücadelesidir. Sen orada sesini gizliyorsun. Niye gizliyorsun? Ayet orada, ayet, ayet. Sen nereden duydun belli olmayan işte atadan, havadan duyduğu şeyleri bugün mesela diyor son peygamber geldi, atadan, havadan duydu. Kitapta ne yazıyor? İsa Aleyhisselam, Ahmet Aleyhisselam müjdeledi. Son peygamber Muhammed. Allah Allah. Burada bir tuhaflık yok mu? Niye böyle? O dedi ismi ismime benzeyecek. O da Muhammed olarak biliniyor. Evet, insanlar zaten ismi de o. Yani burada bir hikmet oluyor. Yani sen ne yapıyorsun? Havadan duyduğun şeyi diyorsun ki hayır, ben bunu asla bir şey değiştirmem. Gökleri ve yerin hakim Allah. Şöyle ayı izleyelim. Güzel bir şey olsun. Rahmetiyle her şeyi kuşatan Allah yücedir. Kuşkusuz. Kesin dönüş onadır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Ay görünüyor inşallah. Böyle bir manzaramız olsun. Eşhedü en la ilahe illallah. Bu arada şu anda yine iftar vaktindeyiz. Yani iftar için okunuyor. Ama şu vakte bak, şu zamana bakar mısınız? Şimdi insanlar oruç açıyor. Şimdi insanlar oruç açıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bu Allah gece ayetini orada koymuş. Akşam kelimesi yok mu sanki? Gece. Şu anda gece mi? Gecenin başı der belki. Kimiler tevil yapar ama geceyle alakası yok. Hava karanlık çöktüğü zaman gece başlar. En bilinen bir çocuk dahi bunu bilir değil mi? O kadar açık ayetlere rağmen atasını biz işte o Allah'ın o Bakara suresindeki atasını ilah edinme işte budur. Yani tutuyor. Biz nerede yani aman diyor ya, biz diyor biz atamızdan dahi mi bileceğiz? Ya Allah'ın kitabı sana boşuna mı koruma altına almış? Boşuna mı hakem tayin etmiş? Sen niye böyle yapıyorsun ki? Yani Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir, alemlerin Rabbidir. O kudretiyle her şeyi kuşatandır. Ondan başka elbette ki ilah yoktur. Yani bak bu çok basit, ne kadar şu kadar zaman bak eşeklerin sesi gibi anırma diyor Allah. Sakın bağırma. Ne yaparsan yap. Ya salatında da sesini gizleme diyor mesela. Tamam. Orada yok biz diyor atamızdan böyle duyduk diyor. İşte yani <laughs> ya bunlar işte nedir? Yani siz kitabı falan şu anda hep biz kitabı biliyoruz. Bangır bangır ekranlarımızda kitap okuyoruz. Bangır bangır işte dinimiz İslam, Kur'an, kitabımız Kur'an, peygamberlere iman ediyoruz diye söyleniyorsunuz ama esas da takip ettiğiniz atadan derme çatma, içi hak batıl dolu bir yol. Elbette ki tamamen sapmış yol, birçok kavmin içinde olduğu o zulüm, o pislik, o şirk şeylerinden önde olabilir. İmanın girdiği yerde elbette ki şey olur ama şu anda şu haliniz, istikametiniz rezalet, rezalet, rezalet. Derhal halinizi düzeltmeniz, kurtuluşa ermeniz için zaten Rabbimiz bugün Risaleti, Resulünü gönderip üzerinize bilmediğini okuması, hikmeti anlatması, Kur'an'ı kitabınızı öğretmesi için. Yani işte bu benim ve benden öncekilerin zikri, Kur'an'ı, kitabı yani hatırlatması. Ben ve benden öncekilerin yolu. Yani o kadar büyük Allah'ın takdiriyle ayetler var. Bugün hadis adı altında Allah'ın Resulüne yığınla iftira atılıyor. Yani insanın aklını böyle aşan, böyle kitaba doğrudan kafa kafaya zıt olan şeyler zaten biliyoruz. İşte haşa peygamber sanki namaz kılmayanları öldürün, zoraki bir din dayatma gibi bir yanılgılar. Firavun'a bile git yumuşak söz söyle diyor kitabı. Bizimki diyor öldür, namaz kılmayanı tut diyor, öldür diyor. Ya sen ne haddine ya? Sen hangi hakla bunu iftira atıyorsun? Bu diğer o zalim de, o azgın da kendini halife şey yapıyor. Allah'ın halifesi, yalancı adam. Yani diyor, konuşuyor, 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 konuşuyor. Allah Resulü adına o kadar iftira atıyor. Diyor ki ben Resul değilim. Ancak Allah'ın Resulü'nü öğreteceği şeyleri gaybı <laughs> yani Resul zaten haya eder bir şey söylerken. Bir şey sorulduğu zaman bekler değil mi? Yani der bir bilmiyorum, etmiyorum. Allah şey versin, inşallah ki cevabını ulaştırsın size getireceğim der. Siz tanık oluyorsunuz zaten ki bu biz bildiğimiz Resul alaka zaten. Korkar yani bir insan bilmediği konuda Allah haram kılmışken konuşabilir mi? Duymadın, işitmediğin halde işittik diyen gibi olma diyor ayet. Bizimki tövbe haşa, bizimkiyle alakası yok. Yani şeytanın peşine takılan insan savurdukça savuruyor. Yani bu kendisine hilafet Muhammed diyen azgına diyorum. Yani bütün o sapık yollar hepsi dağılacak. Bunun bilin hak geldi. Sizin hiçbir kaçacak bir yeriniz yok. Bugün eğer ki size üstünlük sağlanmadan siz tövbe eder halinizi düzeltirseniz Allah bağışlayıcıdır. Dinde kardeşler olmamız inşallah ki uzak değildir. Ama siz o azgınlar gibi, ikiyüzlülerin hali gibi üzerinize şey kurulduktan sonra öyle biz inandık inandık, o zaman bilesiniz ki çok geç kalmış olabilirsiniz. Allah her şeyi kudretiyle yapar. O kimde ne var, kalbinde ne var bilir. Alemlerin Rabbi Allah'tan başka galip yoktur. O dilediğine hükmeder. Allah'ın yolunu eğri gösteren o azgınlardan olmayın. Gerçekten Allah insana bir süre verir. Sonra da o zamanı ondan çeker ve alır. Sonra onu bütün yaptıklarını ona haber verir. Rabbimiz bak şu ayet burada duruyor. Biz kavminin dili dışında Resuller göndermiş değiliz. Onlara iyice açıklaması için. Böylece Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayet eder. Ve o yegane galip hakimdir, her işi hikmetle yapar. Yani kavminin dili dışında Resul göndermiş değiliz. Bugün bütün insanlar Resulü işitip onu gördüler mi? Buna tanıklık eden var mı tanıklarınız? Yani bütün insanlar havada karardı subhanallah. Yani az önceki videoyu başa sarabiliyorsanız bunu düşünün. Allah gündüzün ucunda, iki ucunda bize sürekli tesbih edin der. Bu bizim ciddi anlamda imanımızı arttırmamız ve olaylara ciddi anlamda tanık olmamız için çok büyük bir mesele. Yani iyi dikkate alalım ve bu saatlerin, o karanlığın, gündüzün gecenin yer değiştirdiği saatlerdeki o ibreti yakalamaya çalışalım sürekli. Rabbimiz yücedir, her işi hikmetlidir. Gerçekten işinde galip olan odur, emrinde galip olan odur ama insanların çoğu ne yazık ki bilmezler. Allah bugün Resul dilediğini aslında dileyenden anlamamıza hiçbir sakınca yok. Allah dileme imkanı verir insana, kalbine doğruyla eğriyi belli oranda zaten bunu açık ayetiyle söyler. Fırsat verir. Ondan sonra da insanın neyi istediğine adama belli oluyor doğru ama o diyor ağır geliyor. Yani onun yerine nefsi hevasını takip etmek istiyor. Yani o heva da nedir? Ona hoş gelen, doğru değil de ona hoş gelen neyse, bir tanesi de sormuş heva diyorsun ne demek istiyorsun diye böyle cevaplamış olalım. Yani ona hoş gelen, doğru değil, eğri de olsa ya batıl da olsa ona hoş gelene sarılmak istiyor. Değil Allah'ın emri ancak hakikat, ancak insan ihya, gerçekle ihya olurken Allah kendisini yönelenin inşallah hidayetini ihsan eder insana ama Allah'ın dilemesi dışında bir şeyin olması mümkün değildir. Yani burada Allah dilediğine verir, dilediğine de saptırır olarak anlamamızda hiçbir beis yok. Ama bu Allah zaten kime ne dileyeceğini, neye göre olacağını söylüyor. Ama Allah'ın dilemesi dışında hiç kimsenin bir şeye zaten sahip olmasında imkanı yoktur. Bunu da asla unutmayalım. Andolsun ki Musa'yı gönderdik ayetlerimizde zulümattan nura çıkar kavmini, onlara Allah'ın günlerini hatırlat. Şüphesiz bunda gerçekten çok sabreden, şükredenler için ibretler vardır. Rabbimiz diyor Musa kavmine dedi hatırlayın Allah'ın üzerinizdeki nimetini. Sizi Firavun ailesinden kurtardı. İşkencenin en kötüsünü yapıyorlardı. Oğullarınızı boğazlıyorlardı ve kadınlarınızı hayatta bırakıyorlardı. Bunda sizin için gerçekten çok büyük bir imtihan vardı. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَٰلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ azim. Şu olayı görüyor musunuz? Yani subhanallah, Allah'ın üzerindeki nimeti hatırlayın ve devamında diyor eğer şükredersen size nimetini arttıracağını da müjdeliyor. Yani bu olayı konuşacağız. Bunun devamında konuşacağız. Burada o kadar büyük bir olay var ki bugün ki Allah'a iman ettiğini gerçek anlamda zannedenlerin yani Allah'ın yaptığı az imtihan karşısında hemen gevşeyip hemen yorulup dökülüp pes etmesine bakın. Bir de Allah'ın geçmişte cenneti isteyenlere o geçirdiği yollara bakın. Yani aynı yer cenneti istiyorsun ama böyle her şey dört dörtlük olsun.